Şimdi ikinci bölümün son konuşmacısı, evet, Almanya'dan katılan Cemil Sahinöz hocamız. Cemil hocam buyurun. Bu bölümde neler söylemek istersiniz?
İnşallah. İnşallah kısa kesmeye çalışacağım hocam. Öncelikle hakikaten inşallah tüm hocalarımızdan Allah razı olsun.
Buyurun lütfen hocam, buyurun.
Şahsen çok istifade ettim gerçekten. Evet, hocalarımız zaten bahsetti, yani ölüm insanı hakikaten korkutuyor. Neden? Çünkü hayatta belki %100 gerçekleşecek olan tek şey ölümdür. Ölüm dışında her şey %100'ün altında bir şekilde ve %100 olduğu için de insan ölümden korkuyor. İşte Üstad da 5. ricada ve genelde zaten biliyoruz hani Risale-i Nur'un genelinde Üstad işte bu korkuyu belki tedavi ediyor bir şekilde. Ve ölüm korkusunu anlayabilmek için bir yazardan bir bölüm okumak istiyorum. Kısaca tercüme etmeye çalıştım. Yani hemen bir özetledim. Robert Anton Wilson diye bir yazar 1980'de bir kitap yazıyor. Ve aynen şu cümleyi kullanıyor. Yaşamak çok güzeldir. İnsanın tek gayesi yaşamaktır. Keyif almaktır, eğlenmektir. Tüm lezzetleri tatmaktır. Ama arkadaşlar öyle bir gerçek var ki tüm lezzetleri ve eğlenceleri çekilmez hale getiriyor. Bu gerçeği durdurmamız gerekiyor. Bu gerçek ölümdür. Bütün elimizdeki ilim ve teknolojiyi ölümü durdurmak için sarf ve seferber etmemiz gerekiyor. Ölümü kaldırmamız gerekiyor. Geçmiş yüzyıllara baktığımızda ve teknolojinin gelişmesini hesapladığımızda tahmin ediyorum ki 2010'lara vardığımızda ölümü kaldırmış olacağız diyor. Bunu 1980'de yazıyor. Çok meşhur bir yazar. 1980'de yazıyor. 2010'da ölümü kaldıracağız diyor. Bütün lezzetleri tadacağız diyor. Çünkü ölüm lezzetlerin tatmasının yani önündeki en büyük engel. Ve bunu yazan kişi de 1980'de yazıyor. 2007'de vefat ediyor. Yani 2010'ları daha görmeden vefat ediyor. Yani gerçekten ölüme hazırlanmak yerine insan ölümü durdurmaya çalışıyor. Demin hocalarımız bahsetti işte buzlaşma teknolojisi vesaire vesaire. Lezzetleri daha fazla tatabilmek için. Halbuki Peygamberimiz tam tersini ifade ediyor. Lezzetleri acılaştıran ölümü çok zikrediniz diyor. Üstad da biliyorsunuz deve kuşu misalinde diyor. Yani ölümün karşısına geç, merdane bak senden ne ister. Yani korkmaya gerek yok diyor. Çare aramaya gerek yok. Öleceğiz zaten. Onun için burada da bu şekilde bitireyim.
Çok teşekkür ederiz Cemil Hocam. Çok güzel özetlediniz.